Cümleten selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Evet, Ezine Çanakkale arası yolculuğumuzun birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. E, mikrofondaki arızadan dolayı, e, daha doğrusu kaskın fazla rüzgar almasından dolayı mikrofon kullanmadım. Sadece GoPro'nun motor sesini aldım. Kendim hiç konuşmadım. Daha sonradan seslendirme yapma gereği duydum. Nedenine gelince biliyorsunuz felaket derecede bir şekilde bölgede rüzgarlar hakim. Gerçi tüm ülkemizde rüzgarlar şu anda bayağı bir var. Bodrum olsun, tüm sahil şeridinde e, rüzgar olduğundan dolayı e, bizim bölgemizde de var. E, ondan dolayı dışarıdan seslendirme yapma gereği duydum ki daha rahat bir e, seyir olsun, daha güzel bir ses olsun diye. Şimdi Ezine'den çıktık yola. İlk önce bu Çin malı motosikletimiz hakkında bilgi vereyim yeni izleyici kullanıcılarımız için, yeni izleyicilerimiz için. E, Mondial yüz Superboy E enjeksiyonlu bir motosiklete sahibim. E, bu motosikletler, motosikletle beraber işte Kaz Dağları'nda, sahil şeritlerinde, köylerde videolar çekiyorum. E, bugün bir değişiklik yapalım dedik. E, köyden indik, şehre yapalım dedik daha doğrusu. Ee, bu şekilde bir video çekeyim dedim. Ee, ilk önce yakıt tüketimi hakkında isterseniz bilgi vereyim Mondial yüz Superboy E hakkında. Ee, yola çıkmadan önce benzinimizi fullledik. yüz kilometre, tam yüz kilometrede e, tekrardan fullledik. Yaklaşık iki kişi artçımla beraber yüz doksan kiloluk bir yük, yüke sahip olarak e, oldukça dik rampalardan tırmandık. E, tapa gaz, yani son gaz diyeceğimiz şekilde hızlı bir şekilde seksenin altına genelde düşmedik. seksen ile doksan kilometre bandında e, izledik yolculuğumuz boyunca. iki nokta dokuz litre bir benzin tüketimi oldu ama bayağı bir zorladım rampalarda falan motoru. E, artçıyla yani yüz doksan kiloyla bu şekilken acaba ben tek başıma yüz on kilo, yüz on beş kiloluk ağırlığımla ne kadar yakar bilmiyorum ama herhalde iki litreyi bulur yüz kilometre yolculuğumuz. E, bu şekilde bir yakıt tüketimi var motosikletimizin. E, bu arada artık yaz geldi. E, artık e, okulların kapanmasına da çok az bir süre kaldı. Yolun böyle boş olduğuna bakmayın. Herhalde bir on beş yirmi gün sonra e, buralar artık e, ana baba günü olur diye düşünüyorum bu yollar. E, yol hakkında bilgi vermek gerekirse duble yol. E, iki gidiş, iki geliş. E, yalnız tek bir şey var e, bu yolculuğumda e, dikkat çekmek istediğim. E, şimdi biz bu şekilde şeridimizde giderken bizleri sollayan araçlar e, ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Dibimizden dibimizden bizi geçiyorlar. Ya kardeşim yan tarafta e, affedersiniz ama eşek kadar bir şerit daha var. Niye beni sollarken ve yanınızda, sağınızda, solunuzda araç yokken böyle dibimden solluyorsunuz?
Ee, özellikle büyük araçlar. Abi zaten vermiş olduğu rüzgarın ivmesi bir acayip. Yani, e, otobüsün, tırın veya kamyonun yanında, yanımızdan geçtiği zamanki rüzgar, e, diğer rüzgar da var. İkisi birleşince böyle motosikleti, e, yolda tutmakta zorlanıyorum yani. İlla şeridi ortalayıp da mı gideyim yani? <laughs> Ya olacak iş değil bu işler. Ben genellikle böyle şeridin hep sağından, e, gitmeyi tercih ediyorum. Hani trafikte bir tehlike yaratmayayım vesaire diye ama bu araçlar maalesef ve maalesef biz motosiklet, e, sevdalılarını düşünmüyorlar. Hani altımda olsa şöyle bir bin arar, e, bir motosiklet, tamam ben de bastırayım gideyim. E, bütçemiz bu aga. Yani yapılacak bir şey yok. Bu arada Çanakkale'ye kırk dört kilometre uzaklık tabelasını da gördünüz. Ee, Çanakkale'ye gelince, hatta ilk önce Ezine'den başlayayım. Ezine biliyorsunuz ülkemizde en çok, e, süt, e, üretilen bölgelerden bir tanesi. Ve güzel bir sütü var. Gerek koyun sütü olsun, keçi sütü olsun, inek sütü olsun. E, gerçekten çok güzel. Özellikle böyle marketlerden almayıp da köylü vatandaşlarımızdan aldığımız zaman mesela sapsarı bir süt geliyor. Onun yoğurdu da farklı oluyor. Ee, içimi de çok farklı oluyor. Gerçekten çok güzel bir süte sahip. Ve bu sütle yapılan peynirlere de artık laf diyemeyiz, değil mi? Harika peynirleri var. Evet, kilo fiyatları yüz yüz yirmi arası, seksene de var ama yani seksen ile yüz yirmi lira bandı arasında, e, peynir fiyatları. E, tabii keçi peyniri fiyatları biraz daha farklı. Koyun, inek vesaire. E, ama yediğiniz zaman, e, yoğurt olsun, peynir olsun, sütü içtiğiniz zaman olsun gerçekten değişik bir tat, yani organik bir tat, e, size geliyor. Bu arada videomuz iki bölümden oluşacak arkadaşlar. Birinci bölüm ve ikinci bölüm. Ee, inşallah bu seslendirme işi hoşunuza gider. Böyle dışarıdan konuşmak, e, benim için daha iyi oluyor. Çünkü neden? Yolda giderken, e, hem yola adapte ol, hem konuş, e, hem trafiğe, e, hakim olmak gerçekten zor oluyor. Ama bu iki videom bu şekilde olacak. Onu da bilmenizi isterim. E, bölge malum rüzgarın vatanı <laughs> Çanakkale, e, Ezine, Ayvacık, Küçükkuyu, Altınoluk, böyle bu aşağı Ayvalık, yani çok rüzgar alan bölüm. E, artık ne yapalım? İki videoda bu şekilde idare edeceksiniz. Peki mikrofon sorunları hakkında da bilgi vereyim sizlere istiyorsanız. Birçok mikrofon denedim, birçok aparat denedim. E, ses kayıt cihazımız vardı eskiden kalma Sony marka. Onunla çekimler yaptım. E, Sony ile mesela çekim yapılırken ses kayıt aletiyle Sony marka pat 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 böyle acayip acayip motordan daha değişik sesler e, almaya başladı. Daha sonra mikrofonun İşte bir tüy aldık, rüzgar tüyü. Onunla da çekerken aynı sorunu yaşadık. Ee, daha sonra ne yaptık? GoPro'nun kendi sesiyle kullanmaya çalıştım. Ee, kendi hani kitiyle beraber değil, orijinal GoPro'yla e, konuşmaya çalıştım. Bir kez kaskı taktığım zaman e, sesimin, kendi sesimin yetersiz olduğunun farkına vardım. E, daha sonra ne yaptık? İşte bu tüyü taktık. Tüyle Sony kayıt cihazıyla denedim. E, yine randıman alamadım. Ama en son bugün son bir deneme yaptık. Huawei bir telefonum vardı. Ee, onunla bir kayıt aldım. İşte tüylü mikrofonla. Ee, ses e, güzel gelmeye başladı. Yani daha sonradan kayıt aldığım sesi dinledim. Fena değil. Tabii Adobe'de bazı yine ses düşükleri yapmam gerekiyor. Sesi temizlemem gerekiyor ama memnun kaldım gibi. Artık yani yapacak başka bir şey yok. Şimdi burada GoPro yetkililerine de seslenmek lazım. Abi bu kullandığımız bir aksiyon kamera. Bu aksiyon kamera kimler kullanır abi? Bisiklet, motosiklet, işte kayak yapanlar, snowboard yapanlar vesaire vesaire. Yani doğa ile iç içe. E doğa demek ne demek? Dışarıdan gelen seslerin çok karışık. İşte rüzgar sesi olsun, insan sesi olsun, araç sesi olsun. Abi bunlara uygun, yani bu kadar kamerayı geliştiriyorsun. Güzel kameralar yapıyorsun. E fakat e, ses sorunu var abi. Ya ses sorununu da geçelim, işlemci sorunu var. İşlemci sorunu nasıl? dört K çeken bir kamera sistemi yapmışsın. İşlemcim, yapmış olduğun işlemci abi e, on beş dakikadan sonra dört K çekimde pıt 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 atıp gidiyor. E abi o zaman niye dört K'yı koydun içine sen bunu? Yani dünya paralar verip alıyoruz bu kamerayı. Fakat dört K çekim yaparken makine kendi kendine kilitleniyor. Ateş gibi oluyor abi. Böyle elini süremiyorsun o kameraya. İçindeki pil şişiyor. Ya abi bunlara dikkat edeceksin ya. Dünya para veriyoruz yani. Yazık, günahtır. Ee, şimdi bu arada bir şey daha söyleyeyim size. Birazdan bir yol kenarında tarlalar göreceksiniz. Ee, bu tarlalar domates, biber, işte salatalık, e, karpuz vesaire yetiştiriliyor. Ee, burada yolda giderken yanaşıp kendiniz toplayabiliyorsunuz. Yani organik ürünleri kendi ellerinizle dalından kopartıp e, toplayıp tabii ücretini de <laughs> vereceksiniz. Ha, ücret bakımından evet, dışarıyla yani pazarla veya marketle arasında e, azıcık bir fark var. E, o da olsun artık. E, böyle cepler var bakın hemen böyle sağ tarafta. Bu ceplerin kenarlarında şimdi daha kurulmadı tabii, sezon tam açılmadığı için meyveler, işte sebzeler vesaire, domatesler tam üreti, e, üre, e, çıkmadığı için.
Buralardan kendi ellerinizle o tarladan toplayıp oradaki arkadaşa tarttırıp alabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Bu arada görüyorsunuz etraf yemyeşil. Ee, İnşallah bu sene, bu arada onu da e, temenni edelim. İnşallah bu sene orman yangınları olmaz ülkemizde. E, bunun için de bizlerin yapması gereken şeyler var. Mesela nedir? Ormanlık alanlarında mangal yakmayalım. Sadece mangala izin verilen bölgelerde yakalım mangalımızı. Daha sonra çok da rastladığım için söylüyorum. Abi ormanın içinde içki içiyorsak veyahut da yani illa içki içmenize gerek yok. Ee, kola içiyorsunuz, atıyorum gazoz içiyorsunuz vesaire. Bunların cam şişe olanları özellikle lütfen toplayalım. Bunlar ısınıyor, ısınıyor, biliyorsunuz mercek etkisi yaratıyor. Daha sonra bu ısındıktan sonra abi şey oluyor, yani yangın çıkıyor. Lütfen dikkat edelim. E, tabii çöpleri de atmayalım. Onu da söyleyelim bu arada. Çöpleri de lütfen ormanlarımıza, sahillerimize poşetlerle atmayalım. Eğer oralara kadar geldiyseniz, ya arabayla geldiniz ya motosikletle geldiniz, bir poşet getirelim yanımızda. Onları da poşetimize koyup e, oturduğumuz yerlere gittiğimiz zaman çöp bidonlarına atalım. Çok rezillikler görüyorum yani. Çoğunu ifşalıyorum. İşte Instagram'da olsun, Twitter'da olsun görüntüleri çekip o pislikleri ifşalıyorum. Fakat bu kez de başka çevreler tarafından linçe uğramak, linçe uğruyorum. Vay efendim sen şöyle yapıyorsun, vay efendim böyle ediyorsun. Abi gerçekleri şey yapıyoruz yani, o kadar çöpü oraya ben atmıyorum. Benim bile ufacık bir motosikletim var. O şekilde pikniğe gittiğim zaman mutlaka ve mutlaka arka bagajımda çöp koyacak yer, yer ayırıyorum yani. Ayırıyorum. Bu arada kamyonda sollarız yani, ha, hiç bırakmayız yollarda. <laughs> Dediğim gibi e, bir de bir konu daha var. E, Yaz geldi malum, trafik artacak. Lütfen e, araç kullanırken dikkatimizi dağıtacak şeylerden e, vazgeçelim. Nedir bu? Artık biliyorsunuz e, çeşitli multimedyalar çıktı araçlarımızın içinde. İşte görüntülü, klipli, işte televizyon seyredersin, video seyredersin. E, cep telefonları var zaten, başa bela. Hepimizin belası yolda giderken böyle araçla Facebook'a, Instagram'a video çekme, TikTok'a video çekme. Abi bu, bu işleri bırakalım. En önemlisi de lütfen ve lütfen yorgun araç kullanmayalım. Ee, yani trafik terörüne verdiğimiz canların haddi hesabı yok. Ee, diğer bir konuya gelince e, bir şeyden daha bahsetmek istiyorum aslında. Aslında bahsetmek istemiyordum ama artık yani söyleme gereği duyma, duyuyorum artık. Ee, bu motosiklet, motovlog çeken arkadaşları izliyorum. <clears throat> Tabii motosiklet kullananları izlemek büyük bir zevk. Başlarından neler gelmiş, neler geçmiş hepsine şahitlik etmek güzel. Güzel ama e, lütfen Düzgün kullanalım şu motosikletleri. İki teker üzerinde gidiyoruz. Yapacağımız en ufak bir hata demek hem kendimizin hem arkamızda artçımız varsa hem de diğer karşıdan gelen sürücülerin veya yayaların e, yaralanmalarına, hatta ve hatta ölmelerine neden olabilir. E, lütfen bu konuda hassasiyetimizi koruyalım. Abuk subuk hareketler yapmayalım. İzliyorum abi, yüz altmışla giderken adam tek tekere kalkıyor otobanda. İzliyorum abi, acayip acayip araç sollamalar. Yani olmaz. Yazık günahtır abi. Kendi canını düşünmüyorsan karşısındaki insana saygı duymalısın. Onun canını düşünmelisin. Anlatabiliyor muyum? Tabii emniyetimizin de bu konu hakkında e, güvenlik birimlerimizin iyi çalışması gerek. Nasıl çalışması gerek? Sosyal medya diye bir o, oluşum var tüm dünyada. E buradaki videoların kimin yüklediğini, ne yaptığını, ne ettiğini her şeyi denetleyebilir. E bunları denetleyip bu kişileri tespit edip ellerinden ehliyetlerini alıp belli bir süre değil ha, ömür boyu. Abi böyle şeylik yapıyorsa ömür boyu bir daha ona araç kullandırtmayacaksın. Değil motosiklet, bisiklete bine binemeyecek. Yani bu kroluklardan artık vazgeçelim diyorum. Daha sonra bazı arkadaşlarımızın yazmış olduğu mesajlara cevaplar vereyim. Abi işte motor kulüpleriyle beraber gezilere gitmeyecek misin? Abi yani motosikletimle sekseni geçtikten sonra can güvenliğim yok. Ee, ben onlara yetişeyim derken, çünkü o tür motor kulüplerinde e, şeyler var. Yani büyük motorlar var, böyle yüksek C C'li motosikletleri var. Ee, onları, onlara yetişmek için tırmalamam lazım. Tırmalamasam bile yani e, motosiklete turbo da taktırsam buna yetişemem onlara. Onun için öyle motosiklet kulüpleriyle gezilere maalesef gidemiyorum. Ha ileride iki yüz elli C C vesaire alırım veya daha üstünü. E, o zaman tabii ki hiç durmam ve <laughs> anında giderim. O ayrı mesele. E, onun için şimdilik tek başıma dolaşıyorum. E, oturduğum bölgede evet motosiklet kullanıcıları çok, çok fazla talep var. Ama hiçbiri böyle uzun gezilere çık-, çıkmayacak tipte insanlar. Çünkü neden? Köyden işte ilçeye veya işi varsa işine giden insanlar. Böyle eli keyif fazla insan yok. Herkes tabii çalışması gerek, para kazanması gerek tabii ki. E, onun için de ufak C C'li motorlar hep böyle e, ihtiyar, e, <laughs> benim gibi ihtiyarların kulla-, e, kullanımında olduğu için e, bu da bir hayal. E, oturduğum bölgedeki gençlere bakıyorum. Abi hepsi acayip abartı egzozlar taktırmış. İşte ne bileyim, e, Böyle acayip acayip aksesuarlar taktırmış. Tam böyle genç olduklarını görüyorsun. E onlarla da çıkılmaz abi çünkü onlar da gördüğüm kadarıyla çok hızlı kullanıyorlar. E altındaki motor ne abi yani? E, frene bassan durmak için <laughs> ayaklarını taş devrindeki gibi e, yere sürtmen gerekiyor. Yani onun için onlarla da gezemiyorum. E, kaldım tek başıma böyle yalnız kurt hesabı böyle dolaşıp dolaşıp duruyoruz. Bu arada Geyikli tabelası gözüktü. Ee, buradan sol tarafa girdiğiniz zaman Geyikli'ye gidiyorsunuz. Geyikli de gerçekten çok güzel bir yer. Ee, çok hoşuma gidiyor sahili vesaire. Ama işte yazın o kum, sahil full dolu oluyor. Yani böyle insan karınca misali böyle her taraf insan doluyor. E ben de fazla kalabalıkları sevmiyorum. İşte böyle daha sakin, daha bakir koylarda veya denizlerde denize girmeyi istiyorum. Ee, onun için orası pek bana cazip gelmiyor. E tabii e, birkaç hafta sonra Bozcaada'ya gideceğim motosikletimle. Bozcaada'yı gezeceğim işte. E, ne bileyim işte Ayvalık'a gideceğim. Ne bileyim Dikili'ye gideceğim. E, işte gideceğiz. Sahilleri dolaşacağız. Altınoluk'a gideceğiz. Küçükkuyu'ya gideceğiz. İşte ne bileyim oranın köyleri, merak ettiğim yerler var, gitmek istediğim yerler var. Oralara vesaire gideceğim. Ee, onun için e, bu yaz bayağı bir gezeceğiz. Bu arada çadırımız hazır. Altına işte bir e, çadır için e, bir yatacak bir kalınlıkta sünger mi artık ne bulacağız bilmiyorum. Veyahut da bu hani şeycilerin, e, sporcuların kullandığı, aerobikçilerin kullandığı mat mı deniyor ona? Ne deniyor? Pet mi deniyor? Ondan alacağız. E, ondan sonra üzerimize bir pike böyle cami bahçelerinde veya ne bileyim benzinlik kenarlarında ufak ufak kamplar yapacağız. Ee, tabii BİM'den <laughs> veya da A yüz birden alacağımız artık hazır yemekleri yiyeceğiz konserve. Ne yapalım artık işte öyle ufak ufak turlara başlayacağız artık. Yaklaşık iki hafta sonra ee, bu tür güzel turlarım olacak inşallah. İşte iki günlük, üç günlük veya ne bileyim bir haftalık, işte Çanakkale'de şehitlik turlarım olacak mesela. Bütün şehitliklere gideceğim. Gerek bizim şehitlerimiz, gerek e, yabancı askerlerin mezarlarına vesaire gideceğim. Ve güzel geçecek bu yaz, öyle tahmin ediyorum. Yolda giderken bol bol incir çalacağım, bol bol erik toplayacağım. <laughs> Bu arada erik demişken en büyük hırsız Özlem arkadaşlar. <laughs> Nerede bir e, erik ağacı görse hemen dalışa geçiyor. Bir de yaprak abi. Üzüm yaprağı değil, hani diğer sarmalık yapraklar var ya, onları gördüğü zaman tutamıyorum onu. Hemen dalışa geçiyor. İşte böyle yani güzel bir yaz geçireceğiz inşallah. Dediğim gibi bu video iki bölümden oluşacak. Bu birinci bölüm.
Umarım e, sohbet iyi gelmiştir. Şimdi ben birazcık e, geri plana çekeyim. Çok konuştum ya. yirmi dakika oldu neredeyse. E, bundan sonrasını artık e, yolumu izlersiniz. Motosiklet sesimi dinlersiniz. Yoksa kapatır mısınız videoyu? Hatta kapatmış, çoğu kişi de kapatmış da olabilir. Umarım bu tür seslendirme iyi gelmiştir. Dediğim gibi iki video halinde olacak bu seslendirme sadece. Diğerleri e, normal olacak. Neyse, şimdilik hepinize e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya yorum atmayı, like atmayı, işte abone olmayı e, unutmayın diyorum. E, kendinize iyi bakın diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.